Hadi.
Merhaba cici kuş. Bugün nasılsın bakalım?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Üzgün görünüyorsun. Hayır. Canını sıkan bir şey mi oldu?
Nereden anladın? Kendimi çok yalnız hissediyorum. Hiç arkadaşım yok.
Doğru, haklısın. Sürekli tacını takıp ortalıklarda geziyorsun. Bu yüzden arkadaşın yok.
Ben tacımı çok seviyorum. Bana ne? Bana çok yakışıyor.
Bak küçük kral. Tamam, anladık, kralsın. Senin zengin bir baban var ama arkadaşların yanında onlar gibi ol. Onlara yukarıdan bakma. Yani demek istediğim, onları sevmeye çalış.
Haklısın. Böyle davranmam bana da zarar veriyor. Oyun oynayacak tek bir arkadaşım bile yok.
Tamam, seni biriyle tanıştırayım. Ama bir şartım var.
Tabii. Ne istersen yapabilirim.
Tanıştıracağım çocuk çok akıllı. Sen de onun gibi kitap okursan arkadaşın olur.
Gerçekten bunu çok istiyorum. Söz veriyorum, kitap okuyacağım. Okuluma gideceğim.
Bekle, birazdan gelecek. Hoşça kal küçük kral. Merhaba, benim adım Eren.
Nasılsın?
Nasılsın?
Ne? Bana küçük kral derler, memnun oldum.
Benim adım Özür dilerim.
Tamam. Sorun değil.
Değil mi küçük kral? Var mı?
Oyun oynayalım. Seni beklemekten çok sıkıldım. Hadi saklambaç oynayalım.
Oyun mu? Küçük kral. Biz artık çocuk değiliz. Eğer gerçek bir